Adana'nın en zengin mahallesi. Hiç böyle bir ekmek kuyruğu görmemiştim. Bugünlerde ekmek burada 2,5 lira oldu. Sabah 6'da gelir gelmez 10 dakikada bitiyor ekmek. Bir de 12.30'da geliyor. Birer tane ekmek ancak alabiliyorlar. Evet. Adana'nın en zengin mahallesi. Baraj yolunda 2,5 milyon, 2,5 trilyon burada binalar. Oturabilene aşk olsun. Açlık, sefalet diz boyu. Fakir yerler nasıl orayı bilmiyorum. Adana'nın en zengin mahallesi. Hiç böyle bir ekmek kuyruğu görmemiştim. Bugünlerde ekmek burada 2,5 lira oldu. Sabah 6'da gelir gelmez 10 dakikada bitiyor ekmek. Bir de 12.30'da geliyor. Birer tane ekmek ancak alabiliyorlar. Evet. Adana'nın en zengin mahallesi. Baraj yolunda 2,5 milyon, 2,5 trilyon burada binalar. Oturabilene aşk olsun. Açlık, sefalet diz boyu.